Herkese merhabalar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Troll Map serisinin yeni videosuyla karşınızdayım. Troll Map'lerde, çok güzel Troll Map'lerde maçlar yapacağız arkadaşlar. Eğer Troll Map serisinin devamını istiyorsanız videoya mutlaka bir tane like atmayı unutmayın. Bir beş bin like gelirse çok sevinirim. Aynı zamanda üç yüz bin olma yolunda abone olup bildirimleri açarak da bana destek olabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar marketten de içerik üreticisine destek bölümüne Onur yazarak bana destek olabilirsiniz dostlar. Ve haftada bir kez bu sıfırlanıyor. Haftada bir kez yenilemeniz gerekiyor. Bu şekilde de destek olursanız çok ama çok sevinirim. YouTube kanalımıza katıl butonuyla son üye olan arkadaşlarımızın isimleri Deniz Gökay, Emine Bucak, Özçelik ve Legend Channel'a da çok ama çok teşekkür ediyorum. Siz de abone ol butonunun hemen yanındaki katıl butonuna tıklayıp üyelik avantajlarına göz atabilirsiniz. İlk troll map'imize hemen geçelim isterseniz. Bakın şu anda ekranda gördüğünüz gibi baya karışık abi. Karman çorman, kırmızılı, yeşilli, neresi nedir hiçbir fikrim yok. Baya güzel bir troll map. Hangi karakterle oynayacağımı da şimdi seçeceğim. Hemen isterseniz ilk maçımıza geçelim. Bu arada eğer bu videoya beş bin like gelirse arkadaşlar yeni troll map serisi de hızlı bir şekilde sizlerle olacak. O yüzden mutlaka like atmayı da unutmayın. İlk maçımıza hemen geçiyoruz. İlk maçımıza geçtik abi, bu nedir? Bu nasıl bir harita? Abi bir şey söyleyeceğim. Ben Jack'i aldım ama iyi bir şey mi yaptım bilmiyorum. Ortaya doğru akmam lazım. Ya troll maplerde kupa kasma vardı ya, ne kadar güzel günlerdi be. Aga be. Gerçekten aga be. Çok üzücü. Allah! Almam lazım orayı. Kanka orayı almam lazım. Oğlum bu ne? Aman. Allah. Aha orayı da aldık. Allah, birisi daha mı var orada? Yok, tamam. Tamam tamam. beş yüküm var. Güzel. Gayet iyi. <laughs> Ya şu troll mapleri özlemişim. Yemin ediyorum var ya. Çok güzel abi. Çok eğlenceli bunları oynaması ya. Harbiden. Ya şunlar da kupa kasmayı niye kaldırdın Supercell? Yapma böyle şeyler, gözünü seveyim ya. Ne güzel kupa kasıyorduk burada. Çok güzel, çok eğlenceli maplerde kupa kasıyorduk. Tekrar geri gelse var ya acayip sevinirim bu arada. Harbi diyorum. En sevindiren haber herhalde troll maplerde tekrar kupa kasmayı aktif hale getirdik. Böyle bir haber gelse. Ve abi hayır ya, kaçtı lan. Gel buraya. Gel, aksesuarı bastım, koşuyorum şu anda, peşindeyim peşindeyim. Yukarı kaçtı bence. Bence buraya doğru kaçtı. Bence burada bak, köşede. Şurada. Ulan değilmiş be. O kadar koşmuştum be. O zaman kesin burada. Bak tam şu köşede. Yok orada da değil. O zaman burada. Aha. Allahu Ekber diyerek ölüyoruz galiba. Evet. Ama gayet güzel bir troll map'ti arkadaşlar. Şimdi sıradaki troll map'imize geçelim. Sıradaki map'imiz Brawl Royale isminde. Ekranda gördüğünüz gibi bol zıp zıplı labirent gibi tam bir troll map arkadaşlar. Şimdi hemen burada maçımıza geçelim. Burada bir Edgar alırım herhalde. Edgar alırım, evet. Ve maçımıza geçtik. Aha yanımda Nevozlu var. Abi ben nasıl gideceğim oraya? Şuraya doğru. Şuraya lan zıpla. Ah! Tamam, bir tane yük aldım. Şuradan gidiyorum aga. Allah gidiyorum. Lan dur dur. Tamam şuraya gittim. Abi.
Aha, alamadan gittim gene. Lan oğlum ne oluyor ya? E abi ortalık karıştı. Arkadaşlar şu an ortalık bayağı karıştı. Orada Surge var. Eyvah, beş yüklü Surge var. Aga patladık ya. Bu sefer patladık arkadaşlar. Aha şuraya gidiyorum. Allah lan hayır. Dur şunu alayım. Tamam hadi güzel güzel güzel. Tamam süper abi, çok iyi çok iyi. Oğlum sekiz yük var adamda. Aha. Çok güzel zamanda ama olmadı galiba, olmadı be. Aha kaçtı. Harbi kaçtı, bir dakika. Ve finale kaldık. Tamam öldüm ama sekiz yüklü bir Edgar var arkadaşlar. Çok şansım yok ama gene de elimden geldiği kadar savaşayım bakalım. Aa, aa. Evet bu arada Yusuf da saldı ve gayet güzel bir map. Sıradaki map'imize geçelim. Sıradaki troll map'imiz bir elmas kapmaca map'i arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekranda üç tane alan var. Her alanda galiba anladığım kadarıyla birebir savaş oluyor. Ondan sonra da ortaya nasıl gideceğiz onu bilmiyorum. Orada zıplayıp ışınlayıcı bir şeyler var. Bir şekilde ortada buluşacağız herhalde. Hemen oyunun içerisinde deneyelim. Ve haritamıza geçtik arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Allah! Oğlum Jackie ile de karşılıklı kalmazsın be. Go go go. Beraber gidelim gel. Ulan kimse yokmuş. Yani ateş ettim kimse yok abi. Oğlum ne yapacağım? Şuradan gidiyorum ortaya. Gel. Aha ortaya gittim. Cu cu cu. Çok güzel.
Ama hiç yardım yani hiç destek gelmedi arkadaşlar, gördünüz yani. Yoksa ben yapacağımı bilirdim. Ama böyle oldu böyle oldu. Bahane.
Bahaneler bahaneler. Aha. Tamam çok güzel abi. Çok güzel, orayı al be al be al be. Ya Bibi ağzımın ortasına vurma ya. Dur şunu alayım. Of çok iyi. Tamam aldım hepsini. Tamam kaçın kanka, kaç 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 kaç. Geliyor Bibi. Bibi geliyor. Hayır. Tamam buradan gittim. Gelme buraya. Tamam çok güzel abi. Oh mis. Allah geliyor. Hayır. Tamam Bibi'yi aldım. Şuradan gidiyorum ben. Gidiyorum. Oh ben tamamım. Ben tamamım kanka. Hayır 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 hayır. Şuradan gel. Şuradan gel. Şuradan gel. Şuradan gel. Tamam şuradan tamam süper. Hayır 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 hayır. Lan. Lan öldüm. Öldürdüm ama onu da öldürdüm. Geldim. Tamam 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 hepsini öldüreceğiz. Hepsini öldüreceğiz arkadaşlar. Tamam biri öldü. Bizim şey nerede bu arada, elmas? Elmaslar kimde bizim abi? Tamam süper. Burada dur, burada dur. Allah geliyor. Ya, be, beni bıraktınız lan. Beni bıraktınız. Beni bıraktınız lan. Beni bıraktınız. Aha geldim. Aldım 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 aldım. Tamam ben şuradan zıplıyorum. Abi gitti ya. Abi şaka mı? Tamam onu da aldık. Hayır. Şuradan zıpla. Hayır. Şuradan gel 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 gel.
Aa, işte bu. Aldık. Aldık. Arkadaşlar kaçın. İşte bu. Ben şuradan zıplıyorum. Ben buradan zıplıyorum. İşte bu, zıpladım. Hayır. Hayır. Beni de öldürdüler. Arkadaşlar neler oluyor? Bir dakika. Orada doğayım. Tamam süper. Geldim geldim geldim. Geldim geldim geldim. Tamam aldım. Aldım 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 aldım. Tamam abi yirmi iki yük mü? Buradayım. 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 Tamam. Şu an çalıda saklandım. Çalıda saklandım. Hayır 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 hayır. Tamam onu da aldım. Mükemmel. Mükemmel. İşte bu. Albay Ruffs'ın troll map'teki gücü. Sıradaki troll map'imiz bir ödül avı map'i arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bol bol zıp zıplı, ışınlayıcılı. Yani bu haritada nasıl ayakta duracağız bilmiyorum. Yürürken muhtemelen zıp zıplar bizi havalara falan savuracak. Ben gene Albay Ruffs'la oynayacağım. Albay Ruffs'ı troll map'lerin kralı yapmayı planlıyorum ve hemen maçımıza geçelim. Ve maçımıza geçtik. Karşımızda Nani, sekiz bit ve Leon var. Yanımızda ise Jesse ve Edgar var. En sevdiğim. Allah. Aa, bir tane cover alalım şuradan, dur. Abi bir şey söyleyebilir miyim? Allah öldü. Tamam güzel. Tamam çok iyi. Abi bu ışınlayıcılar nereye götürüyor bizi? Allah lan ben nereye gittim? Lan ben nereye gittim? Ben nereye gittim arkadaşlar? Hayır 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 ya. Keşke bir tane cover alsaydım bu arada. Böyle nerede bunlar? Neredesiniz? Kafanıza bir tane ulti atacağım. Tamam. Oğlum nereye gidiyorum ben? Ne oluyor? Anlamıyorum ki. Şu an nereye gidiyoruz? Neler yaşıyoruz lan biz? Aga güçlendirmeyi aldınız mı bu arada biriniz? Ben mi aldım? Ne oldu? Oraya bir güçlü... Allah gidiyorum ben gene. Tamam birini aldım abi. on dokuza yirmi iki yalnız var ya, inanılmaz çekişmeli gidiyor şu anda. Dur bir dakika şimdi kafalarına ulti atacağım gene. Aha attım. Aha attım. Tamam güzel, cover da attım. Cover da attım. Alırız onu, alırız onu. Alamadık. Ben nereye gittim gene abi? İşte bu be. Ultiyle aldım onu. yirmi altı otuz bir gerideyiz yalnız. Biraz hızlanmamız lazım. Bir tur öldürmemiz lazım arkadaşlar. Tamam onu aldık. Tamam çok güzel. Tamam onu da öldürdük. otuz bir otuz bir şu anda arkadaşlar. Evet otuz bir otuz bir şu anda. Leon'u öldürmemiz lazım. Lan nerelere gidiyorum ben? Allah cezanı vermesin senin ya. Hayır. Şöyle bir tane ulti daha attım. Tamam ultiyi attım. Benim biraz heal'lanmam gerekiyor. otuz altı otuz dört öndeyiz. Ölmeyin çocuklar. Ölmeyin çocuklar. Ölmeyin çocuklar. İşte bu. Hayır ne oluyor lan? otuz sekiz otuz sekiz. Hadi öldürün. Öldürün birini. Mavi yıldız kimde? kırk dört otuz sekiz. kırk altı otuz sekiz. Ve işte bu. Bu maçı da kazandık. Ve Albay Ruffs yıldız oyuncu oldu. Albay Ruffs'ı troll map'in kralı yapacağım demiştim bak. Demiştim. Yapıyorum şu anda. Bir tane daha map'imize geçelim sıradaki haritaya. Sıradaki troll map'imiz bir hesaplaşma, bir zıp zıp map'i arkadaşlar. Küçük adacıklar içinde bol bol zıp zıplar, çok eğlenceli bir map'e benziyor. Hemen isterseniz oyunda deneyelim. Bu arada haritada da bul alacağım.
Bull'la bakalım bu map'te güzel şeyler yapabileceğimi düşündüm arkadaşlar. Çünkü çok şey böyle hani küçücük adalar ya. Yani dar alanda en iyisi Bull'dur diye düşündüm. İnşallah doğru düşünmüşümdür. Bakalım. Izgara bifteğim de var abi. Hani olmazsa burada mangal yapacağım abi, ızgara biftek. Biraz iyice. Aha geliyor biri. Lan oğlum aldım ikisini de. Tamam çok güzel. Tamam biri geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam onu da aldım. <clears throat> Tamam herkes üstüme doğru geliyor arkadaşlar. Geleni öldürüyorum. Geleni öldürüyorum. Nasıl? Aha biri daha geliyor. Aha birini daha geldi, o da öldü. Tamam süper. Biri daha geliyor mu? Hesaplaşmaya kaldım arkadaşlar ve o da geldi. Hiç adadan hareket bile etmeden gördüğünüz gibi bir numara oldum. Yani map'e uygun karakter seçmek böyle bir şey arkadaşlar işte yani. Ufacık adalar var zaten. En iyi karakter ya Shelly olur ya da Bull olur dedim ve Bull'u aldım. O da beni yanıltmadı. Gerçekten çok güzeldi. Şu anda Nonolive canlı yayındaki arkadaşların selamlarını da ekrana yansıttım arkadaşlar. Yaklaşık bin dört yüz kişiyle birlikte bu videoyu hazırladık. Nonolive linki de açıklama kısmında var. Her gün saat on iki gibi yayında oluyoruz arkadaşlar. Siz de katılıp hem bu tür videolara hem de diğer etkinliklerimize katılım sağlayabilirsiniz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sonraki videolarda ve Nonolive canlı yayınlarında görüşmek üzere dostlar. Hoşçakalın. Bay bay.